Bir yolcu kafilesi geldi. Sucularını kuyuya su olmak için gönderdiler. O da kovasını sarkıttı. Kova çağı başlıyor, Mehdi'nin çağı. Kova çağına girdik biliyorsun. iki bin on ikide giriyoruz. Kova çağı. Mehdi'nin çağıdır. Kova burcu. Hey müjde diyor. Demek ki Mehdi'yle müjdeleyeceğiz. Peygamberimiz ne diyor? Mehdi'yle müjdelenin. Bu bir çocuk dedi. Demek ki bir, bir, iş, bir işaret daha var ama şimdi onu söylemeyeyim. Ee, bir yolcu kafilesi geldi. Demek ki kafileler anlayacak Mehdi'yi. Kafileler halinde gelecekler. Mehdi için ne diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Yüzlerce alim bir araya gelir, Mehdi'yi ararlar diyor kafile şeklinde. Burada da aynısını görüyoruz. O da kovasını sarkıttı. Kova burcu devreye giriyor inşallah. Ve onu kuyudan çıkarıp ticaret konusu bir mal olarak sakladılar. Oysa Allah yapmakta olduklarını bilendi. Allah onlara muhafaza ettiriyor. Onu ucuz bir fiyata, sayısı belli birkaç dirheme sattılar. Onu pek önemsemediler. Mehdi ile başlangıçta insanlar önemsemeyecek, anlayamayacaklar. Şu anda da öyledir. Yani Mehdi mesela cübbeli de önemsemiyor. Bir başka kişilere de bakıyoruz, önemsemiyorlar. Allah ne diyor Kur'an'da? Onu pek önemsemediler. Sonraki ayette de Allah Allah emrinde galip olandır diyor. iki bin on dört tarihini veriyor Ebced.
Maşallah.
Tam bak. Allah emrinde galip olandır. Baksınlar Kur'an'dan, incelesinler. Tam Ebced iki bin on dört tarihini veriyor. yirmi iki yani iki iki ergenlik çağına erişince, yani devreye girdiğinde kendisine hüküm ve ilim verdik. Hazreti Süleyman'da biliyorsunuz sarayını iki Şubat'ta yapmıştır. iki ikidir tarihi. iki Şubat'ta başlamıştır. Hazreti Süleyman'ın tapınağının yapılı başlangıcı. Yani mescidin yapılmaya başlanması. Erginlik çağına erişince kendisine hüküm ve ilim verdik. İşte biz iyilik yapanları böyle ödüllendiririz. Allah Mehdi'ye de ilim verileceğini, hikmet verileceğini hadiste belirtiyor değil mi? Allah onu bir gecede ıslah eder diyor.
Evet.
İlim ve harikalarla donatır diyor. Kur'an'ın bu ayeti de Mehdi'ye bakması yönünden manidardır. Yusuf Suresinin ve Hazreti Yusuf kıssasının Mehdi'ye baktığına dair de müteaddit peygamberimizin hadisleri var sallallahu aleyhi ve sellem.